Yani acıyla izliyor insan sonuçta, bir yıl boyunca çocuklar emek sarf ediyorlar. Sadece bir yıl değil yani, geri planda 4 yıl ortaokul ve liseyi düşünürseniz 4-8 yıl bir emek, büyük bir çalışma ve 5 dakika içerisinde maalesef ki problem oluyor, giremiyorlar. Yani bir saat önceden gelenleri de var, onu da söyleyeyim yani. Dikkat etmek lazım. Yani bu ülkenin kuralları böyle. Dolayısıyla uymak gerekiyor. Uymayınca da insanların başına bu tür şeyler gelebiliyor. Yapacak çok fazla bir şeyleri yok aslında. Geri dönüp gidiyorlar. Mecburen boynu bükük. Yani sistemin aslında adapte edilmesi lazım, düzenlenmesi lazım. Oğlum girdi sınava. Şu anda sınavda biz normal davranıyoruz. Yani bir heyecan falan yok. Çocuklar ne hakkı diyorsa onu alacaklar sonuçta. Ama hayat sınavdan ibaret değil, bu sınavdan. Onu da biliyoruz yani.
Valla işte geleceğini belirleyecek sınavlar yani çocuklar için, evlatlarımız için. Onun için onlar kadar biz de heyecanla bekliyoruz. Vallahi fedakarlık yani, ama iş tabii çocuklarımız da bitiyor yani. Hedefi, isteği doğrultusunda ne kadar istekliyse o kadar çok çalışıyor. Biz de onlara o ortamı hazırlamak için elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz. Allah söylemedi, bilmiyorum ya, sınavdan sonra karar verecekmiş sonucuna göre. Söylemedi yani, şimdiki gençler herhalde öyle şeyi sonucu alana kadar bekliyor.